Baba, annemin motoru değilmiş ya. Anne.
Tabii oğlum tabii.
Buraya sokmuşlar. Anne.
Ha.
Buraya sokmuşlar. Buraya sokmuşlar. Sokmuşlar. Bana sokmuşlar.
20 yıldır cam sektöründeyim. Ama şunu söylüyorum. 99 depremi yaşadık. Ben 99 depreminde böyle bir zarar görmedim. Kendi adıma konuşuyorum. Dükkanımda böyle bir zarar görmedim. Ama şu anda dün akşamki olan deprem olayında kalktım. Yataktan kalktım tabii. Çocukları aşağı indirdim. İlk aklıma gelen dükkanım oldu. Geldim dükkanıma. Dükkanımın kapısını açmadan şuradan camdan baktım. Camlarım şuraya yığılmış. Zaten görüntülerim de vardır. Ha buraya yığılmış. Eyvah dedim, içerideki daha içerisini görmedim. İçerisi karanlık, içerisini nasıl göreyim? Dedim eyvah, içerisi yandı, yandık biz, battık o zaman. Neyse dükkanıma girdim, içine baktım. Allah versin, Allah vere ki diğer camlarım, şurada karşıda olan camlarım dökülmemiş, kırılmamış. Birkaç müşteri camım vardı yapılmış. Onlar dökülmüş. İşte burada kendime ait buzlu camlarım vardı. Onlar dökülmüş. Yani şöyle diyeyim, müşteri camlarımla beraber bizim şu andaki zararımız 40-50 bin lira civarında. Ama şunu söylüyorum, sağlık olsun, sıhhat olsun. Cana bir şey gelmedi, sağlığımız yerinde, canımız yerinde. Yani bir şekilde mal yerine gelir. Bir şekilde mal yerine gelir. Ama canımız şey gelmedi. Biz şükürler olsun diyoruz. Allah bugünümüzü aratmasın. Şükürler olsun.